Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, soğan saklaması yapacağız. Soğanı kavurup konserve şişesinde e, kış için saklayacağız arkadaşlar. Nasıl yapılır hemen size onları göstereceğim. Burada iki kilo kadar kuru soğanım var. Tartmadım. Şimdi fazla da çıkabilir, bilemiyorum tam onu. Bir su bardağı da zeytinyağım var. Sıvı yağ, e, margarin de kullanabilirsiniz. Zevkinize göre. Burada da bir yemek kaşığı tuzum var. E, şimdi soğanlarımızı doğrayalım. Bol soğan sevenler yemeklerde e, çok kullanıldığı için, kışın da kapalı ortamda kavrulduğu için pek kokusu sevilmiyor. O yüzden e, yaz aylarında soğan fiyatları daha uygunken bolca kavurup kaldırabileceğiniz bir yöntem. Yani çok güzel oluyor. İstediğiniz boyda doğrayabilirsiniz. Yemeklerinizde nasıl kullanıyorsanız. İçli köftelere falan biz bol kullanırız. O yüzden e, soğan çok tüketiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi büyüklüğünü küçüklüğünü siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle şu ölçülerde benim için yeterli. Sizlere göstermek amaçlı bir kavanoz yapmayı düşünüyorum şu anda. Bu şekilde bir hepsini doğrayayım. Soğanlarımın tamamını doğradım. Böyle iki tavaya aldım. Ee, daha çabuk kavrulacak. Sulanmasını engelleyecek yani. Çünkü fazla üst üste kaldığı zaman sulanıyor ve suyunu çekmesi gecikiyor. Bu şekilde şimdi üzerlerine yağını bırakıyorum. Yarısını bu tavaya, yarısını bu tavaya. Tabii ki yağını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha sonradan yemeklerinize de ekleyebilirsiniz. Yağ az geldiği zaman muhakkak ki az gelecektir. Bu şekilde şimdi ben bunları ocağa alıp pembeleşinceye kadar kavurmaya alacağım arkadaşlar. Soğanlarım da bu şekilde kavruldu. Bu kadar kavrulması benim için yeterli. İstediğiniz kadar kavurabilirsiniz. Daha az, daha fazla. Şimdi ben bunları birbirine boşaltacağım. Birbirine boşalttım arkadaşlar. İçerisine de şimdi bir yemek kaşığı tuzumu ilave ediyorum.
İyice karıştırdıktan sonra kavanozumu şu anda kaynatmaya aldım. Kavanozum da kapağım da burada kaynadı. Şimdi hemen bunları çıkarıp kurulayacağım. Kavanozlarımı kuruladım. Hemen şimdi soğanımı da alıyorum. Bakın hala kavruluyor. Ocağın üzerinden aldım. Şimdi kaynar kaynar kavanozum da sıcakken hemen dolduracağım. Şöyle. Arkadaşlar bu şekilde e, açtığınız zaman bir yirmi gün içerisinde buzdolabında saklayabiliyorsunuz. O şekilde de tüketebilirsiniz. Dediğim gibi margarinle de veya tereyağıyla istediğiniz yağla da kavurup kaldırabilirsiniz. Bir sıvı yağla, zeytinyağıyla kavurup bu şekilde kaldıracağız. Diğer geri kalanını da şimdi onu da göstereceğim. Onu da buzlukta saklayacağız arkadaşlar. Şimdi kavanozumuzu doldurduk. Şimdi hemen kavanozumu da kapağını da kaynattım. Dediğim gibi kuruladım. Örttükten sonra hemen ters döndürüp bunu bir gece bekleteceğiz döndürmeden. Yarın kapağı zaten vakumlu gibi çekecektir. Bu şekilde. Şimdi diğer geri kalanını da buzdolabı poşetine alacağım. İsterseniz buzlukta da saklayabiliyorsunuz. Dediğim gibi ama e, konserveleri karanlık bir ortamda tutmanız yeterli. Dolap şart değil zaten. Bu şekilde bunu da böyle bıraktım arkadaşlar. Şöyle biraz ilk sıcağı çıktıktan sonra bunu da kapatıp e, dolaba kaldıracağım arkadaşlar. Bu şekilde soğan kavurma konservemiz de hazır. E, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.